İyi akşamlar hocam. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim canım. Sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim hocam. Ben de iyiyim. Biz bu videomuzda Mars geçişini konuşacağız birlikte sizinle. Mars Aslan Burcu'nda seyahati aslında uzun bir süreç olduğu için 7,5 aylık bir süreç deneyimledik. Retrosu, sonra Yengeç Burcu'na geçişi, sonra tekrardan Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte uzun bir süreç. Bizi birazcık yordu. Gökyüzü olarak sert etkilere sahipti bu süreç. Ama şimdi artık enerji ve motivasyonun şekli değişiyor diyebiliriz. 17 Haziran itibariyle de saat 11.35'te artık Mars Başak Burcu'na geçiş yapacak ve biz bu akşam hem burçları olan etkisini hem de bu genel etkiyi birlikte değerlendireceğiz. Bir de 21 Haziran'da Güneş'in Yengeç Burcu'na geçişi var ve Ingress haritamız var. Yengeç Ingress haritamız var. Ingress haritamızın da yorumlarını sizden alacağız sevgili hocam.
Teşekkür ederim canım. Evet, Güneş Ingress 21 Haziran itibariyle Güneş'in Yengeç Burcu'na geçişiyle mevsim haritaları dediğimiz 3 aylık bizim önümüzde bekleyen dönemle ilgili baktığımız, yorumladığımız haritalar oluyor. Ankara bazlı aldığımız zaman yükselen burcunda yine Yengeç var. Jüpiter, Güneş zaten Yengeç burcuna girer girmez geçen hafta Yengeç burcuna geçen Jüpiter ile kavuşum etkisinde olacak. Haliyle yükselende hem Güneş var hem Yengeç var hem de ülke haritamızın üzerinde de ASC'mize çok yakın noktada bu başlangıç etkisi meydana gelecek. Ay da Boğa burcuna geçiş yapmış oluyor tam şeye Güneş Yengeç'e geçtiği sırada. Hani baktığımız zaman Venüs'ün Boğa'da olması, Jüpiter'in Yengeç'e geçmesi, geçen seneden beri zorlu yerleşimden çıkması, Mars'ın Aslan'da, Mars biraz sonra Mars'ın Aslan'da yorucu etkisinin böyle hani başa geçtikten sonra biraz daha somut işler, işlemler olarak çalıştığından bahsedeceğiz. Ama harita fena değil. Yani önümüzdeki 3 aylık sürecin çok dolu dolu enerji olarak hani mesela ne var? Satürn Neptün kavuşumu var harita içerisinde Koç burcunda. Bu da maalesef zaten içinden geçtiğimiz süreçte tetiklenen savaşın etkisinin devam edeceğinin göstergesi. Direkt savaş olarak etki devam etmese de onun sıcak savaşın yerini biraz daha ekonomik savaşlara, biraz daha deniz savaşlarına, denizlerde böyle korsan müdahaleleri gibi gemilere müdahaleler yapılması bu yaz boyunca gündemimizde olabilir. Yine bir şey vardı aklımda. Bu tarz etkili ha, yangınlar tabii ki işte Koç burcu yerleşiminde olduğu için yangınlar, özellikle denizlerde yangın haberleri gelebilir. Yangın haberlerini alabilir. Zaten önümüz yaz sezonu olduğu için bu tarz etkileri verebilir. Sadece ülkemiz açısından söylemedim bunu. E, Tüm dünya açısından alabileceğimiz etkiler bunlar. Güneşin yengeç ingresinin hattı da böyle Ankara'nın üzerinden de aşağıya doğru iniyor coğrafi olarak baktığımız zaman. Aşağıda da tabii ki şöyle Kıbrıs'ı, onun altında İsrail'i, bir kısmı Suriye'yi, Mısır'ı etkileyen bir haritanın aktifleştiğini görüyoruz. 3 aylık gündeminde, dünya gündeminde olacak noktalar olarak görünüyor canım.
Çok teşekkürler hocam. Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle birlikte biraz önce de söylediğimiz gibi enerjinin seyri değişecek ve 6 Ağustos 2025 tarihine kadar da Mars Başak seyahatine devam edecek. Mars'ın Başak Burcu'na birlikte geçişiyle birlikte aslında mücadele, motivasyon ve enerjimizi bizler daha çok analiz etmek, planlamak, programlamak, sorunları çözmek, inisiyatif alma eğilimi ve hizmet etme olarak kullanacağız biz bu dönemi. Yine bu dönemde ülke olarak, dünya olarak konuşabileceğimiz gündemler arasında yine tarım, organik gıda ve hizmet sektörünü, hijyeni, sağlık sektörünü, iş ve işçi haklarını, istihdamları, sendikaları, yine çalışma düzeniyle ilgili haberleri, yine hijyen ve beslenmeyle ilgili bir takım haberleri, düzenlerini ana konularımız aslında ana gündem başlıkları olarak söyleyebiliriz. Bu dönemde gerekli önlemler alınmadığı takdirde üzülerek meydana gelebilecek iş kazaları ile ilgili haberler de duyabiliriz. Yine işçi ve sağlık çalışanlarının eylemleri ve sendikaların bunlara daha bir destek vermeleri, sorunları çözme eğilimine gitmelerini konuşabiliriz. İyileştirme çabalarını konuşabiliriz. Hayvanlardan bulaşan hastalıklarla ilgili haberler gündeme gelebilir. Yine tarım ve tarım ekinlerinin olduğu alanlarda da yangınlarla ilgili, belki bunlarla ilgili mücadele etmeyle ilgili haberler de gündemimizde olacak ana başlıklar diyebiliriz hocam.
Evet.
Yine enerjimizi mükemmelliyetçilik, bu kontrolcü etme dürtüsüyle birlikte kullandığımız veya buraya çok yoğunlaştığımız zaman da aslında bu dönemde Mars Başak dönemi de bizleri fazlaca yorabilir.
Evet, Mars Başak dediğin gibi böyle biraz daha artık dikkatli, dürtüsel değil de daha düşünerek, daha planlı, odaklı hareket edilen bir süreç başlıyor bizim için. Ağustos'un da ilk haftasını kapsayacak şekilde önümüzde uzun bir süreç var. Yani Haziran'ın ortası işte Temmuz, Ağustos derken 2 aylık neredeyse bir süreçte Mars Başak etkisi içerisinde olacağız. Ülke haritamızda da Baktığımız zaman şöyle üçüncü evimizi tetikliyor. Yani bir nevi trafikle ilgili alan olabilir, yakın komşular olabilir. Sonra çalışanlar ilgili, dediğin gibi çalışanlar, sendikalar gündeme gelebilir. Yine ne, sen de değindin. Şöyle sanki bu kene gibi işte böyle küçük böceklerle ilgili ne bileyim şeyi çok inceleyemedim. Biraz daha incelersem çekirge istilasını gösteren veriler var mı? Bu yılki hiçbir verimin içerisinde yoktu ama hani sanki böyle küçük bir şeylerle mücadele, haşerelerle mücadele ki kene birkaç gündür zaten gündemimizde, o tarz haberlerin ülke gündeminde olabileceğini, yine sağlıkla ilgili hani pandemi gibi bir şey beklemiyoruz her defasında çünkü insanlar pandemide bir travmatik etki yaşadıkları için pandemi gibi değil ama salgın hastalıklar şeklinde özellikle bağırsağı, immün sistemimizi çökertebilecek bazı salgınların bu yaz etkili olabileceğini, yani Haziran şey Ağustos'un ilk haftasına kadar etkili olabileceğini gösteriyor canım ülke haritamız üzerinden de baktığımız zaman.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Peki bu Mars'ın Başak Burcu'na geçişiyle birlikte burçlarımız nasıl bir etki alacak? Dilerseniz ondan da başlayalım. Sırayla birlikte gidelim, değerlendirelim hocam.
Tamam canım, buyur başlayalım.
Koç ve yükselen koç burçları için bu Mars Başak Burcu'na geçişi iş ve günlük hayatları ile ilgili aslında rutin işlerindeki sorumluluklarla çalışma düzenini ve sağlık konularını gündemlerine getirecek. Motivasyonlarını detay gerektiren işlere yoğunlaştıracakları bir süreç olacak. Yine günlük rutinlerini planlama, programlama ve enerjilerini aslında bu alanlara yoğunlaştırabilecekleri bir dönem olacak. Yeni bir beslenme düzenine geçiş yapabilirler. Yine çalışma saatleri, çalışma düzenleriyle ilgili konular gündeme gelebilir. Başak Burcu'na geçişi sevgili Koç ve yükselen Koç burçları için sindirim ve bağırsak enfeksiyonlarına bağlı ateşli hastalıkları da beraberinde getirebilir. Bu süreçte dikkat etmeleri gerekmekte.
Evet canım, ağzına sağlık. Boğa burçlarına baktığımız zaman boğa burçları biraz daha yaratıcılıklarını ortaya çıkardıkları, biraz daha sevdikleri bir alandan böyle daha severek yaptıkları işlere e, dikkat ederek enerjilerini o alana yönlendirerek bu geçişi yaşayacaklar Ağustos'un ilk haftasına kadar. Belki yeni bir aşk hikayesi başlayabilir baktığımız zaman. Belki çocukları ile ilgili çocuklarına daha eğitimlerine zaman ayırmaları gerekebilir. Çünkü önümüzde yaz, okullar artık tatil oluyor. Haliyle ebeveynlerin kendilerinin ilgilenmesi gereken bir süreç olabilir. Fakat böyle daha çok kendilerini severek yaptıkları bir alana e, ama şeyle böyle biraz daha disipline, biraz daha e, Köle psikolojisiyle, yani ben bunu yapmalıyım, ben buna zaman ayırmalıyım, bu alanı ne zamandır ihmal ettim gibi bir psikolojiyle ya sevdikleri işi işlemi yapacaklar ya da çocuklarıyla ilgilenmeleri gerekecek diye görüyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. İkizler ve yükselen ikizler burcuna geldiğimiz zaman ise ev, aile, yuva konuları ön planda olacak. Yine taşınma ve tadilat gibi gündemler olabilir. Aile bireylerinin sağlık sorunları veya sorumlulukları ile ilgili konular gündeme gelebilir ki Mars Başak transiti ile birlikte Güney Ay düğümüyle de bir müddet ilerleyeceği için geçmiş sağlık problemleri gündeme gelebilir.
Hı.
Yine aile içerisindeki bazı geçmiş konular açılabilir ama bu sorunları artık daha analiz ederek çözüm arayışları içerisinde olacakları bir süreç olabilir. Yine bu dönemin toprak ve bahçe işleriyle de uğraşarak geçirebilecekleri bir dönem.
Evet canım. Yengeç burçlarına geldiğim zaman öncelikle ayın 21'inde Güneş'in de Yengeç burcuna geçişiyle Yengeç burçlarının bir aylık süresi başlıyor. Güneş bir ay boyunca Yengeç burcundaki takım yıldızından bizleri aydınlatacak. Haliyle hepimiz Yengeç burcu enerjisinde olacağız. Yengeç burçlarının şimdiden doğum gününü de kutlayalım. Mars'ın Yengeç burcundan geçiş alanına baktığımız zaman böyle biraz daha iletişim alanlarında böyle sık seyahat etmeleri ama zorunlu bir seyahat alanı. Hani böyle keyifli, severek seyahatten ziyade bir görev bilinciyle ya da gerçekten görev nedeniyle seyahat etmeleri gerekebilir sık sık Ağustos ayına kadar. Yine bazı ticari anlaşmalarla ilgili imzalamaları gereken şeyler varsa onların imzası gündeme gelebilir. Yine bu süreç içerisinde kardeşleri veya yakın akrabaları veya akraba gibi gördüğü insanlarla ilgili bazı sağlık konuları da gündeme gelebilir diye görünüyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Aslan ve yükselen aslan burçlarına geldiğimiz zaman aslında finansal konularda bir bütçe planlaması yapma dönemi diyebiliriz aslında Ağustos'un ilk haftasına kadar onlar için. Gelirlerini ve kazançlarını sürekli analiz edecekleri bir dönem olabilir. Aslında gelirlerini arttırmak adına da fazla çalışacakları bir süreç onları beklemekte.
Evet. Başak burçlarına geldiğim zaman zaten işte 7 Ağustos'a kadar Mars onların burcunda seyahat edecek. E, Böyle bir koşturdukları, fazla efor sarf ettikleri, enerjik olmak zorunda kaldıkları bir süreç yaşayacaklar bu süre içerisinde.
Fakat burada dediğim gibi yani çok enerji sarf etmeleri gerekebilir. Çok yani normalde kolaylıkla yaptığınız bir işin bazen enerjinin akmayıp da çok zorlanarak, hani normalde her gün bulaşık yıkarsınız ama sular akmaz, bulaşık makinesi çalışmaz, onu yıkamak zorlaşır ya, işte onun gibi yani o işi normalde yaptığınızın kat be kat sarf ederek zorlaşarak işin yapıldığını düşünün. Böyle bir süreç içerisinden geçebilirsiniz sevgili Başak Burçları. Yine sağlığınızla ilgili bazı ufak dokunuşlar, operasyonlar yapılması gündeme gelebilir. Bir hastane konunuz gündeme gelebilir hastalanarak hastaneye gitme. Yani bazen hastane gündemi diyoruz. Kişilerin ebeveynlerine, yakın sevdiklerine hastanede bakmaları. Burada böyle biraz daha kendilerinin sanki direkt sağlıkları ile ilgili bir yolunda gitmeyen sürecin gündeme gelebilmesi ihtimali var. Kendilerine ha bir de sakarlıklar, böyle kazalar, çünkü Mars'ın zorlayıcı açıları var birkaç yerden. Dediğin gibi bir de önümüzdeki ay içerisinde Güney Ay düğümüyle de kavuşacak. O Mars haliyle modu düşüren, enerjiyi düşüren bir süreç yaşayacakları görünüyor.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Terazi ve yükselen terazi burçlarına geldiğimiz zaman ise aslında bilinçaltındaki sorunların, belki iş dünyasındaki kaygı ve korkuları aslında birazcık daha analiz edecekleri, belki orada birazcık daha detaylarla boğuşacakları bir süreç olabilir bu süreç. Ama bir arınma dönemi de olabilir kendileri için. Yine bu süreci detaylara fazla takılmadan, geçmiş sorunlarla yüzleşerek ruhsal bir temizlik şeyi gibi de düşünebiliriz, terapisi gibi de düşünebiliriz. Gizli saklı konular, arkasından çevrilen işler, arkalarından çevrilen işler gündemlerinde olabilir. Burası yine 12. evimiz bizim hastaneler ve kapalı alanlar evi olduğu için yine orada yine bir hastane gündemi söz konusu olabilir. Uyku düzenlerinde bir değişiklik söz konusu olabilir. Bağışıklık sistemleri ve enerjileri bu dönemde düşük olacağı için kendilerine dikkat etsinler.
Evet. Akrep burçlarına baktığımız zaman Ağustos ayının başına kadar alacakları bu etkide sosyal çevreleriyle birlikte bir takım çalışmalar içerisinde olabilirler. Sosyal çevrelerinde bazı değişiklikler yaşanabilir. O alanla ilgili bazı gerginlikler dönem dönem olabilir. Bir grup çalışması içinde olmak, o grup çalışması içerisinde işte biraz bunalmak, belki daha sonrasında o çalışmanın vermiş olduğu stresi birbirinize yansıtma şeklinde olabilir. Bu almış oldukları sorumluluk onları biraz yorabilir açıkçası.
Çünkü akrep burçlarının bulunduğu alana da biraz zorlayıcı açılar da olacak önümüzdeki ay içerisinde. Jüpiter onları olumlu etkiliyor. Geçtiğimiz haftada bahsetmiştik ama biraz zorlayıcı enerjiler almaya başlayacaklar. O nedenle de bu geçiş süreci içerisinde stresleri iyice katlanabilir. Kendilerini hani bunun geçici bir süreç olduğuna ikna etmeye çalışsınlar diyelim.
Çok teşekkür. Evet hocam, teşekkürler. Yay ve yükselen yay burçlarına geldiğimiz zaman ise bu toplum önündeki statüleri ve kariyer hayatları ön planda olacak bu süreçte. Kariyer hayatlarında daha çok çalışma isteği, belki de stratejik adımlar yapma eğilimi içerisinde olabilecekleri bir süreç olabilir. İş değişikliği gündeme gelebilir. Yine yapmak istedikleri atılımlar, yeni hedefler ve yön belirlemek için daha cesur olabilecekleri bir süreç olabilir. O Mars'ın verdiği enerjiyle birlikte. Otorite figürleriyle birlikte tartışmalardan uzak durmaya, aslında bu süreci daha planlı ve programlı geçirmeye özen göstersinler.
Evet canım, şöyle baktığımız zaman Oğlak burçları da bu geçişi biraz daha sevilen bir alandan yaşayacaklar. Zaten Mars'ın Başak Burcu'na geçişi Boğa burçlarını ve Oğlak burçlarını pozitif olarak etkileyecek. Biraz daha kolay etkilenecek. Çünkü toprak grubu oldukları için zaten bir şeyin yapılmasıyla somut bir alana indirmeyle, somut bir şeyler üretmeyle ilgili sorunu olmayan grup toprak grubu. O nedenle de Oğlak Burcu bu geçişten olumlu etki alacak. Mesela uzun süredir üstünde çalışmış oldukları bir proje tamamlanabilir, eğitimleri tamamlanabilir, yüksek eğitimiyle ilgili girmiş oldukları bir sınavdan istedikleri olumlu süreçten çıkabilirler. Çünkü önümüzdeki hafta üniversite sınavı var. Haliyle Oğlak burçları bu geçiş enerjisiyle özellikle hak ettilerse, emek verdilerse, hani böyle bazen de çok çalışırsın ama çalıştığın yerden çıkmaz derler ya, onun gibi bir süreç. Bu sefer Oğlak burçları çalıştılarsa, emek verdilerse karşılığını almaya müsait oldukları bir süreç olacak. Biraz daha cesur olacaklar. Baktığımız zaman akademik olarak özellikle hukuksal olarak böyle cüretkar olup benim hakkımdı diye talepte bulunabilirler. Şimdiye kadar seslerini çıkarmadıkları bir konuyla ilgili mahkemeye verebilirler. Bu süreç onları pozitif etkileyecek. Yine gökyüzünde zorlu enerjiler olduğunu, özellikle Jüpiter'in yengeçten geçişi, Güneş'in yengeçten, Merkür'ün yengeçten geçişinin Oğlak burçlarına karşıt yaptığını, belki de böyle bu kadar her şey üstlerine üstlerine geldiği için o kadar haklarını arama iddiasında bulunacaklardır ama genel olarak etki güzel.
Etkinin onların hayatını kolaylaştıracak bir etki. Çok da şey nasıl diyeyim maddi boyutlu düşünmedikleri sürece kazanacaklarına inandığım bir süreç.
Çok teşekkürler hocam. Kova ve yükselen kova burçlarına geldiğimiz zaman ise bu geçişi eş geliri, tazminat, prim gibi konularda ön planda olacak. Yine finansal konularda oluşacak kriz ve risklere karşı dikkatli yaklaşımlar sergilemeleri gerekmekte. Giderlerini aslında daha iyi analiz ederek onları yönetmeleri daha uygun olacak bu süreçte. Ruhsal anlamda da bir derinleşme süreci olabilir diyebiliriz. Ameliyat konuları gündeme gelebilir. Bu Ağustos ayına kadar da bir operasyon söz konusu olabilir sevgili Kova ve yükselen Kova burçları için.
Balık burçlarına geldiğimiz zaman Mars'ın Başak geçişi balık burçlarını böyle biraz daha karşıt evinden etkileyeceği için balık burçlarının geçtiğimiz haftalardan beri aktif enerji aldığından sürekli bahsediyoruz. Bu sefer evlilik evleriyle ilgili bir takım resleşmeler, yüzleşmeler, belki bugüne kadar hani dile getirmedikleri bazı şeyleri artık hani canıma tak etti, artık bu burada biter, bu buraya yeter gibi bir söylemler gündemlerine gelebilir evlilikleriyle, eşleriyle, ortaklarıyla. Onlara balık burçları zaten uyumludur. Ama Başak etkisini karşıdan aldıkları zaman herkese gösterdikleri tolereyi eşlerine, ortaklarına göstermeyebilirler. Biraz daha uzlaşmacı olmalarını, bugüne kadar hoş gördükleri konuyu neden hoş gördüler ise, alttan almaktan bahsetmiyorum ama hani hoş gördüler ise onların hatırına bazı şeyleri biraz daha bu süreç içerisinde gelen etkinin geçici olduğunu, hani bu gelip bittikten sonra pişman olacakları kararları almamalarını önerelim.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza, elinize sağlık. Mars'ın Başak geçişiyle birlikte çok daha fazla efor sarf edip daha çok planlama ve programlama yapacağız. Daha çok üreteceğiz, daha çok çalışacağız diyelim.
Hayırlısı olsun inşallah. Dünyada devam eden savaşların, can kayıplarının, kötü enerjinin, negatif enerjinin sonlanmasını niyet ediyorum ben de.
<laughs> İnşallah hocam. İyi akşamlar.
İyi